Merhabalar, Siemens'le Kontrol Sende bu hafta yeni tarifiyle devam ediyor. Bu hafta sizlere Güney Fransa'nın Nice kentinden muhteşem bir tarif yapacağız. Nedir bu tarifimiz? Bakalım tahmin edebiliyor muyuz? Pissaladière. Pissaladière'de neler var? Karamelize soğan, zeytin, kapari, sardalya veya ançüez harika bir şekilde milföy hamurunun üzerinde buluşuyor ve Siemens fırında pişiyor. Şimdi tarifimize başlarken milföyümüzü önümüze aldık. Burada yapacağımız basit bir işlem var. Bu işlem için milföyü şöyle kenarlarından hafif kesiyorum. Rahat kesmesi için de bıçağımı bir miktar zeytinyağı ile beraber yağlıyorum. Kenarlarını bu şekilde kestikten sonra burada yapmış olduğum bir yağ karışımı var. Bu yağ karışımının içerisinde de taze kekik, taze biberiye, bir parça maydanoz, sarımsak, çam fıstığı, zeytinyağı, deniz tuzu ve acı biber var. Bunda böyle ekstradan bir lezzet katmanı katacaktır. Karışımdan bir miktarda ne yapacağım? Bu güzel sardalyalarımın üzerine süreceğim ki bunlar da kenarda marine olsun ve iyice lezzetlensinler. Şimdi üzerine de daha önceden hazırlamış olduğumuz karamelize soğanımızı koyacağız. Soğanlarımızı da bu şekilde güzelce yayıyoruz. Soğanlarımızı yaydık ve şimdi bu güzel sardalyaları yerleştiriyorum. Şimdi ise bu güzel bodrum zeytinlerini yerleştiriyoruz. Ve şimdi sıra geldi bu küçük güzel kaparileri yerleştirmeye. Ve son olarak bu yapmış olduğumuz güzel zeytinyağlı iksirden, yani bu çam fıstıkları, maydanoz, taze kekik, biberiye ve kekikten harika. Milföyümüz hazır. Şimdi bunu Siemens fırınımıza atıyorum. Fırınımızın baking sensör özelliğiyle içerisindeki nem oranını kendi ölçüyor ve pişirmeyi tamamlayıp bize haber veriyor. Her şey bu kadar basit. Siemens'le Kontrol Sende bu muhteşem tarifle bu hafta karşınızdaydı. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.